Dizinin yeni bölümünde yaşanan sonralardan sonra en son Ümit'in Emir'i vurmasıyla Emir artık herkesten uzaklaşıp oğluyla hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Ta ki hayatına Gülperi girene kadar. Emir ilk başlarda Gülperi'ye güvenmeyecek. Çünkü bunun da Ümit'in bir oyununu olduğunu sanacak. Fakat sonradan Gülperi'nin ne kadar iyi biri olduğunu ve oğluyla ne kadar iyi anlaştığını görünce Gülperi'ye karşı bir şeyler hissetmeye başlayacak. Ve Gülperi'nin birilerinden kaçtığını ve hayatının tehlikede olduğunu öğrenince ona yardım etmeye karar verecek. Tabi bu yolda Emir ve Gülperi büyük bedeller ödeyecek. Tabi Gülperi de Emir'in ne kadar yararlı biri olduğunu görünce geçmişte yaşadıklarını Emir'e unutturmak için elinden geleni yapacak. Tabi bu ikili artık birlik olup bütün güçlüklerin üstesinden yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Tabi bu olaylara en çok Yiğit bebek sevinecek. Çünkü Gülperi Yiğit'in annelik özlemini giderecek. İyi seyirler, hoşça kalın.